Online alışveriş yapıyoruz. Hepimiz çalışıyoruz. Yani benim böyle gidip marketten bir şeyler almaya pek vaktim olmuyor. Bazen de randevulu marketler çok uzun sürede getirdiği için hızlı market seçeneklerini seçiyorum. Çeşitli platformlarda isim vermeye gerek yok. Hepsini biliyorsunuz. Üç ünlü var hatta bunların içinde. Giriyorsunuz, hemen gelsin, hızlı gelsin, işte önümüzdeki kırk beş dakika bir saat içinde gelsin gibi seçenekleri seçtiğinizde artık sebze, meyve, balık, et ne lazımsa deterjan hepsini söyleyebiliyorsunuz. Ama fiyat dört katına kadar çıkıyor. Yani örneğin bir kilo elma alacaksınız. bir kilo elma yüz otuz beş lira. Aynı manavdan eğer online alışveriş uygulamaları üzerinden bir kilo elma sipariş verdiğiniz zaman bu rakam dört katına çıkabiliyor. Yani yüz otuz beş lira mı elma? Yarım kilosu normalde ne yapar? İşte yaklaşık ne yapıyor? yetmiş iki buçuk lira mı yapıyor? Bunu üç katına satıyor. Yani iki yüz elli liraya yarım kilo elma alıyorsunuz. Veya bu mesela balık almaya denedim ben. Bir balıkçı online uygulama üzerinden ayıklanmış bir kilo hamsiyi altı yüz liraya satıyor. Evet evet, hamsinin kilosu biz tezgahta maksimum üç yüz lira diye haber yapıyoruz. Hatta yetmiş beşe kadar düştüğü yerler var. Ama online sipariş ederseniz bir kilo hamsiyi altı yüz liradan alıyorsunuz. Fiyat yüzde üç yüze kadar artıyor bazı durumlarda. Peki bu nasıl mümkün olabiliyor? Buna dair Ticaret Bakanlığı hiçbir denetleme yapmıyor. Bu hizmet bedeli de değil çünkü kurye için tekrar ödeme de yapıyorsunuz kimi durumlarda. Selin Serra gitti, bizim için yerinde araştırdı.
Hizmet almak istiyorsa bir müşteri evinde oturup da ayağına bir ürün getirecekse bunun bedelini de e, bu firmalar müşteriye ödetiyor.
Dijital alışveriş uygulamaları hemen hemen hepimizin telefonunda var. Market, kasap, şarküteri alışverişlerimizi bu uygulamalar üzerinden yapıyoruz. Fakat markete gidip aldığınız elmanın fiyatıyla uygulamadan sipariş ettiğiniz elmanın fiyatı hiçbir zaman bir değil. Üstelik arada onlarca lira fark olabiliyor.
İşletmenin bir kurye maliyeti var, bir yakıt maliyeti var, bir de e, bu platformun kesmiş olduğu komisyon oranları var.
Manava geldim ve bir kilo elma almak istiyorum. Burada ödeyeceğim rakam yüz otuz beş lira. Fakat yine aynı manavdan uygulama üzerinden bir kilo elma sipariş verdiğim zaman ödeyeceğim rakam yüz yetmiş liraya çıkıyor. Kırmızı biberde de durum aynı. Yine manava geldiğimde ve bir kilo kırmızı biber almak istediğimde yüz lira ödüyorum. Fakat aynı manavdan bir kilo kırmızı biber sipariş ettiğimde bakın yarım kilosu yetmiş lira. Yani bir kilo almak istediğimde yüz kırk lira ödemem gerekiyor. Yalnızca market ve manavlarda değil, balıkçılarda da durum benzer. Hamsinin kilosu ne kadar?
iki yüz elli,
Peki ayıklanmış satsanız hamsiyi ne kadara satarsınız?
üç yüz lira.
Bu balıkçıda ayıklanmış hamsi üç yüz liraya satılıyor. Fakat online uygulamalardan balık almak istediğiniz zaman bir kilo ayıklanmış hamsinin fiyatının altı yüz liraya çıktığını görebiliyorsunuz. Bir kilo domatesin şu anda marketteki fiyatı elli üç lira. Ben bu marketten evime sipariş etmek istiyorum bir kilo domates. Ne kadar ödeyeceğim?
Yüzde beş gibi bir ekstra rakam ödemiş oluyorsunuz.
Neden?
Yani o ticari e-ticarette hizmetin bedeli. Yani ayağınıza kadar getirmeleri.
Esnaf bu durumu hizmet bedeli diyerek açıklıyor. Tüketici hakları uzmanlarına göre durum pek de öyle değil.
Niye böyle oldu dediğinde de aldığı cevap çok net. Hizmet bedeli. Şayet haksız bir fiyat artışıyla karşılaşırlarsa Ticaret Bakanlığı bünyesindeki Haksız Fiyat Artışı Değerlendirme Kurulu'na internetten kolayca da şikayet edebilirler.